Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe maalesef Hatay'a yenildi. Düşen takımdan dört yemek neyin nesi diyorum. Maçı ben izlemedim beyler, maçı izlemedim. Biliyorsunuz arkadaşlar, Galatasaray Kayseri maçının sonunda da bunu söylemiştim. Ne dedik? Artık şampiyon belli, ikinci belli. Bu saatten sonra çekeceğim e, tepki videoları kurguya girer. Yani gollerde sevinsek ya da üzülsek de bu işler biraz kurguya girer dedik. E, bu şekilde de video çekmek istemediğimi de söylemişim, hatırlarsınız. Eğer hatırlamayanlar varsa Kayseri maçı, Galatasaray Kayseri maçının, şampiyonluk maçının sonunu izlersiniz, anlarsınız. E, ben e, çekimleri yapmayacağımı söylemişim ama çok ısrar, çok mesaj aldık. Hiç değilse özete ya da içerik olsun abi diyenler var. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sevilmek, bu kadar mesajın gelmesi beni son derecede mutlu etti ve sizleri kıramadım. Galatasaray'ı dün özet görüntülerini e, izleyerek e, tepki videosu tarzında, özet tepki videosu tarzında çekim yaptık. Bugün de Fenerbahçe için özet tepkisini yapalım dedik. Yarın çekecektim ama o kadar sinirliyim ki evdeyim. Çekeyim, e, yorumlarımı yapayım, rahatlayayım. Ondan sonra da basıp gidelim. Gerçekten yazıklar olsun diyorum. Maçı izlemedim. Şimdi izleyeceğim ve yorumlarımı yapacağım. Herkesten de bir abonelik gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Herkesten bir abonelik istiyorum. Abone sayımızı biraz yükseltelim. Rica ediyorum. Herkesten abonelik istiyorum. Hadi bakalım, sözü fazla uzatmadan şu tepki videosuna geçelim.
Dušan Tadic. Azanga karşısında Tadic'in pası. En-Nesyri yine hareketlendi. En-Nesyri top aldı. İçeriye gol pozisyonu, top ağlarda. Bayrak kalktı. Deniz Caner Özaral pozisyonun tamamlanmasını bekledi ve bayrağını kaldırdı.
Offside.
İşte az önce filelere giden ve gol değeri kazanmayan pozisyonun VAR'dan gelen görüntüsü.
E, offside'miş. Doğru, doğru karar offside. Doğru karar offside.
Kostic kontrol etti. Tadic. Tadic'in ortası ceza sahasına bir kafa. Seken top dışarıda.
Bu nasıl kafa ya?
dokuzuncu dakika.
Bu ne biçim kafa ya? En-Nesyri oradan, oradan yere vurdurmak nedir lan lan? Abi ben bu adama çıldırıyorum. Ben bu adama yemin ediyorum çıldırıyorum. Oradan, oradan kafa vurmak lan, vursana zımba gibi yere niye vurdurursun o kadar dar alanda ya? Abi bu En-Nesyri denen adamı derhal gönderin. Bu adamı derhal gönderin. Dudaklar yirmi kilo, kulaklar on iki kilo deyince bana bazıları kızdı. Bundan olmaz, bundan olmaz. Adam resmen C Z N Burak'ta et yemeye gelmiş. Kafaya bak. Bu ne biçim nesi? Hadi yürü. Sen futbolcuysan ben senden bin kat daha iyi futbolcu olurum. Hadi yürü. Hadi yürü. Şunu atamayan forvet mi olur? Obez forvet mi olur kardeşim? Obez forvet mi olur? Şunun tipe bak.
Bunu, bu oradan yerde vurduruyor adam ya.
Djiku.
Yok abi bitmişiz, okey dönüyoruz.
Tribünlerden alkış aldı Djiku'nun müdahalesi.
Bitmişiz.
Fenerbahçe hata başladı. Tadic'in pası. Kostic. Talisca'ya. Talisca yerden gönderdi Kinan'a.
Bu ne biçim vuruş ya?
Dönen top Oğuz. Kaleyi düşünüyor. Yandan dışarıya. Oğuz Aydın.
Bu ne biçim bir vuruş?
Sol kanattan etkili geldi Fenerbahçe. Oğuz Aydın kontrol etti. Döndü kaleyi düşündü. Dışarıya attı. Abdülkadir Parmak. İki Fenerbahçeli futbolcunun arasında kaybetti. Amrabat topu aldı. En-Nesyri top istedi. Amrabat kaleye baktı. Amrabat vurdu. Kaleden dönen top ve gol. Top ağlarda.
Onu babam da atar.
En-Nesyri attı.
Onu babam da atar. Adamın kafa, adamın surata bak böyle şişmiş.
yirmi sekizinci dakika. Fenerbahçe Mersin'de bir sıfır önde.
Kilodan şişmiş.
En-Nesyri.
Obez forvet. Adamın kafası sevi...
on sekiz golü vardı. Yusuf En-Nesyri.
Sevilla'dan geldiği güne bir bakın. Bir de Fenerbahçe'de şu anki haline bakın. Kafa böyle şişmiş. Kulaklar şiş, kafa şiş. Obez forvet mi olur kardeşim? Kaç kilo aldın lan sen? Kaç kilo aldın?
Orta ceza sahasının arka tarafa bir kafa vuruşu. Yandan dışarıya.
Ya bırak abi. Nesri filan.
Savunmadan geldi.
Edin Dzeko, Nesri. Bunlar Fenerbahçe forveti değil.
Djiku dışarıya attı.
Bunlar Fenerbahçe'nin forveti değil.
Abdülkadir Parmak indirdi. Hareketlendi orada Okoronkwo. Kartıyla geldi Yiğit Arslan. Ve kırmızı kartını çıkarttı.
Doğru karar. Doğru karar.
otuz sekizinci dakika.
Doğru karar.
Kırmızı kart.
Doğru karar. Hadi yürü git.
Mert'e kırmızı kart. Yoğun itiraz oldu Fenerbahçeli futbolcuların. Başka biri daha vardı diyor. Mert Müldür, izliyoruz pozisyonu.
Doğru karar. Bakayım son adam.
Savunmanın arkasına atılan top. Okoronkwo böyle hareketlendi. Mert maçın hakemi Yiğit Arslan kırmızı kartını çıkarttı.
Ya geçse gol şansı var. Varis gol şansı. Doğru karar. Doğru karar. Doğru karar.
İşte pozisyon. Mert'e kırmızı kart çıktı bu pozisyonda.
Sen zaten Fenerbahçe'de ne işin var?
Yoğun itiraz oldu diğer Fenerbahçeli futbolcuların.
Senin Fenerbahçe'de ne işin var? Sen...
Fenerbahçe otuz dokuzuncu dakikada on kişi kalıyor.
Doğru karar abi. Doğru karar ya. Bırakın bu işleri ya. Adamı resmen indiriyorsun ya. Bırak gitsin.
İşaret geldi. Görkem. Görkem geliyor. Görkem vuruyor. Kaleci Ertuğrul. Görkem'in vuruşu Ertuğrul kurtardı. İki... Masanga geliyor. Masanga. Masanga vuruyor ve gol!
Oha, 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 oha.
kırk dördüncü dakika. Mersin'de Atakaş Hatayspor bir, Fenerbahçe bir. İşte sert bir şut.
Yok abi üç kaleci de birbirinden enteresan üç kalecimiz var.
Direğe çarptı. Ertuğrul'a çarptı. Top ağlara gitti. Masanga'nın şutu direğin içine çarptı. Ertuğrul'a çarptı.
Birbirimizden, birbirinden enteresan Edi ile Büdü ile Kırpık. Susam Sokağı'nı izleyenler var. Edi, Büdü, Kırpık vardı hatırlayın. Bir de kurabiye canavarı vardı. Üçü de aynı ha. Sürekli bizim kaleciler içeri alıyor. Birisi Eyüp maçında içeri alır. Birisi Galatasaray maçında içeri alır. Aynı kişi bu arada Livakovic. Bu da aynı şekilde uzanıyor, çarpıyor, içeri alıyor. Bu ne biçim bu ne biçim Ertuğrul? Lan oğlum siz kaleci maleci değilsiniz. Hadi yürüyün ya. Yediği gole bak.
Top ağlara gitti.
Mersin stadında Atakaş Hatayspor bir, Fenerbahçe bir.
Yok abi, yok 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 yok.
Fenerbahçe ceza sahası ve çevresinde.
Yazıklar olsun size, yazıklar olsun.
Yiğit Aslan işaretini verdi, orta geliyor. En-Nesyri. Talisca sağ kanatta. Şimdi pas Talisca'ya. Talisca kaleci dönen top. Dzeko savunma.
Allah belanı vermesin senin Dzeko.
yüzde doksan dokuzlu gol şansı.
Allah belanı vermesin senin Dzeko.
Dušan Tadic
Allah belanı vermesin senin Edin Dzeko. Dzeko, Nesri bu takımın forveti değil diyordum. Ben Ağustos ayından beri söylüyordum arkadaşlar. Alın size Edin Dzeko. O Dzeko'culara selam olsun. kırk beş yaşında. E Y T emeklisi Dzeko ile şampiyonluğu kovalıyorduk biz ya. Yazıklar olsun, boş kaleye atamadı. Hala Tadic orta atıyor. otuz altı yaşında Tadic hala orta açıyor.
yapıyor. Kaçtırdı. Şimdi uzun top kaleci Ertuğrul kaleyi terk etti. Göğsüyle kontrol etti. Çok büyük bir hata yaptı. Çok büyük bir hata yaptı. Ve bu hatayı bu topla golle sonuçlandırıyor.
Bu bir hata değil. Bak bu hat bak.
Yıkıldı Ertuğrul. elli üçüncü
Bu bir hata değil. Fenerbahçe kalecisi böyle bir hata. Bu bir hata değil. Bunun adı başka bir şey de ben şimdi söylemiyorum. Saygımı bozmuyorum. Bu bir hata değil. Sizler Fenerbahçe formasını hak etmiyorsunuz. Hepiniz gideceksiniz. Bu bir hata değil. Spiker güzel gol. Hata değil.
dakika.
Bu bir hata değil abi.
Mersin'de Atakaş Hatayspor öne geçiyor.
Bu bir hata değil.
İrfan Can çok üzüldü.
Bu bir hata değil.
Fenerbahçe gol ararken uzun bir top savunmanın arkasına Ertuğrul göğüs kontrol yapmak istedi.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size, Fenerbahçe'yi düşürdüğünüz hale bak.
Dengesini kaybetti. Tek dokunuş bu topa.
Sen bu <laughs> Allah Allah.
Çok çok büyük bir hata ve bu hatayı kendi takım adına golle sonuçlandıran bu topa. Skriniar teselli etti. Skor iki bir. Cemali bindirdi. Cemali'ye doğru. Skriniar koştu. Cemali yerde kaldı. Penaltı.
Penaltı.
Yiğit Aslan beyaz noktayı gösterdi.
Penaltı.
Skriniar'ın müdahalesine.
Penaltı. Skriniar çok böyle kazma gibi girmek neyin nesi ya?
altmışıncı dakika.
Kazma gibi girmek neyin nesi be kardeşim?
Atakaş Hatayspor kullanacak penaltı vuruşunu.
Penaltı. Penaltı abi. Tartışmasız penaltı.
Görkem ve Ertuğrul. Görkem geldi. Görkem ve top ağlarda. Topu ve kaleci Ertuğrul ayrı ayrı köşelere gönderiyor. Görkem Sağlam.
Yok abi, gerek yok. Vallahi sinirlendim.
Dakika altmış üç.
Kur'an çarpsın sinirlendim ya.
Atakaş Hatayspor üç.
Ya düşen takımdan dört gol yemek nedir lan?
Fenerbahçe bir.
Bu nasıl bir rezilliktir ya?
Talisca'dan Görkem'e.
Bana biri izah etsin ya.
Görkem topu aldı. Bu top sağ kanatta savunmanın arkasına. Okoronkwo hareketlendi. Şu savunmaya çarptı ve gol. Savunmaya çarptı ve gol.
Ne savunması? Bu böyle savunma mı olur? Ne savunması?
Okoronkwo. altmış altıncı dakika.
Ne savunması bu?
dört bir oldu maç.
Metrobüsün güvenlikleri gibi. Metro önüne gelen geçiyor ya metrobüste. Basan geçiyor. Bak dırıt geç. Dırıt geç. Orada güvenlik var. Basmayanları böyle diyor. Niye basmadın? Aynı bizim savunma o güvenlikle aynı beyler. Metrobüs o turnikelerin orada duran güvenliklere benziyor. Böyle bir savunma yok. Böyle bir savunma yok. Metrobüs güvenlikleri gibi bu adam. Alışveriş merkezinin güvenliklerine benziyor. Önüne gelen geçiyor. Önüne gelen geçiyor. Allah belanızı vermesin.
Fenerbahçe adına tam bir şok Mersin'de.
Allah belanızı vermesin.
Okoronkwo'nun golü altmış altıncı dakikada.
Allah bin türlü belanızı vermesin sizi. Böyle bir savunma yok.
Ciko. Cenk Tosun. Cenk pasını verdi savunmanın arkasına.
Cenk Tosun'u almış.
İrfan Can hareketlendi. Karşı karşıya. İrfan aşırttı ve gol! İrfan Can Kahveci.
Atsan ne olur? Sabaha kadar atsan ne olur?
yetmiş yedinci dakika.
Sabaha kadar atın ne olur?
dört iki oldu.
Ne olur sabaha kadar atsan ne olur? Bitti maç. Bırak dört iki. Ya ben bu kadar açık konuşayım. E, skoru gördüm. Dışarıdaydım ama bu kadar kötü bir futbolda görmedim. Bu kadar rezil goller yediğimizde bilmiyordum. Bu bir rezilliktir. Evet, yapacak bir şey yok. Bakın ben size örnek vereyim. Galatasaray şampiyon oldu. Adamlar moralmen değil mi? Şampiyon oldu. Aslında Galatasaray'ın yenilmesi lazım. Yani Galatasaray'ın oynadığı bir futbola bakın yedekleriyle ki bir ton oyuncular olmamasına rağmen Davinson neler yaptı değil mi beyler? Kaan Ayhan yılın golünü attı. İşte sezonun özeti. Hiç sağa sola gitmeyin. Adamlar şampiyon oldu. Kayseri maçındaki Kayseri maçı diyorum, özür dilerim. Göztepe maçındaki disipline bakın. Disiplini hoca verir beyler. Adamlar şampiyon oldu. Yenilseler de kimse bir şey demeyecek. Ama adam hayır diyor, oynayacağız. Yılın golü geldi Kaan Ayhan'dan. Biz şampiyonluğu kaybetmişiz değil mi? Ya taraftara bir hediye edin değil mi? Bir prestij maçı da olsa bir hediye edin. Biz yeniliyoruz, adamlar yeniyor. Aslında bakmayın beyler, şunu da söyleyeceğim. Ben bugün bir video paylaştım. Bir önceki videoma bakın. Euroleague Şampiyon Kupası sakın bizleri yumuşatmasın. Ali Koç istifa dedim. Aslında bu dört aslında her şerden bir hayır çıkar diyorum ya. Aslında bu şeri hayır olarak görebiliriz. Aslında bu dört gol, küme düşen Hatay'dan yediğimiz bu dört gol aslında önümüzdeki sezonun bir mesajı olabilir, oluyor da. Diyor ki bu dört bize. Mourinho, Acun Ilıcalı, Ali Koç kaldığı sürece seneye Galatasaray Avrupa'ya e, önem verirse Başakşehir'in şampiyon olma ihtimali var. Örneklerini gördük. Galatasaray Beşiktaş yokken Trabzon'a Başakşehir'e verdik mi şampiyonu verdik. Önümüzdeki sezon aslında bu dördün mesajı bu. Diyor ki Galatasaray Avrupa için uğraşacakken Beşiktaş da belki potaya giremeyebilir bu kadroyla ama Başakşehir'in habercisi olabilir beyler, ya da Eyüp ya da Samsun. Olabilir ya. Ama biz yine şampiyon olamayız. Bu kadroyla Mourinho'nun bu e, saçma sapan takıntılı oyuncularıyla, En-Nesyri'ler, Dzeko'larla biz seneye de hiçbir şey olmaz bizden. Aslında bu dördün habercisi bunu gerek. Onun için Ali Koç istifa diyorum. Ben bugün yaptığım videomu zaten. Sakın bu Euroleague şampiyonluğunu sakın. Adamlar bakın Osimhen'in parasını topluyor. Biz Temu'dan Osimhen çekiyoruz. Kimi çekiyoruz? Şanlıurfa'dan Okundu diye bir oyuncuyla masadaymışız. Lan Temu'dan Osimhen mi alıyorsun? Bu kadar vizyonsuzluk ben hayatımda görmedim. Benim korkum ne biliyor musunuz? Euroleague şampiyonluğunu Kadıköy Şükrü Saraçoğlu'na bir sahne kurup Euroleague şampiyonluğunu Tadic'in ellerinde kaldırırlarsa bu da olabilir ha. Ya işte bakın kupa kupadır kardeşim. İşte kardeşim işte basketbol, futbol birleştirdik, alın size kupa deyip Tadic Dzeko kupayı kaldırırsa bunu bize yedirirlerse diye korkuyorum. Sakın ha, böyle olur ha, gülüyoruz ama bu olursa şaşırmayın. Bunlardan her şey bekliyorum ben. Yönetim istifa.
Bunun izahı yok. Yönetim istifa. Mourinho istifa. Bak Galatasaray'a adamlar şakır şakır top oynuyor. Bırakın bu yapıları mapıları. Bırakın. Al sana. Hah, çıkın yapı deyin. Dört yedik dört. Hadi buna da yapı. Yapı mapı bırakın bu abi. Hiçbir şey yok. Adamlar bizden daha iyi kaliteli. Kaliteli kadro bak adamlar son maçı bile neler yaptılar. Yani bugün itibariyle hala yapı diyenlere ben anlamıyorum. Yapı mapı hikaye baba. Futbol yok. Bitmiş. Neyse arkadaşlar çok sinirliyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere beyler. Çok sinirliyim. Teşekkürler.